Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan salonumuzu teşrif etmiştir. Hoş geldiniz, şeref.
Anadolu Yayıncılar Federasyonu'nun 8. Anadolu Medya Ödülleri törenle sahiplerini buldu. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki tören, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla yapıldı. Törende konuşan Anadolu Yayıncılar Federasyonu Genel Başkanı Sinan Burhan, yeni dönemde Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın desteğiyle Türkiye Basın Konfederasyonu çalışmalarına başladıklarını, uluslararası düzeyde büyük bir sivil toplum örgütü olma yolunda ilerleyeceklerini söyledi. Bu anlamlı günde kendilerini yalnız bırakmadıkları için Cumhurbaşkanı Erdoğan'a minnettarlıklarını sunan Burhan, 22 yıllık iktidarınız boyunca ulaşımdan sağlığa, tarımdan milli savunmaya kadar binlerce büyük projeye imza attınız. Ancak bize göre en önemli projeniz Anadolu insanına özgüven vermenizdir diye konuştu.
22 yıllık iktidarınız boyunca ulaşımdan sağlığa, tarımdan milli savunmaya kadar binlerce büyük projeye imza attınız. Ancak bize göre en önemli projeniz Anadolu insanına özgüven vermenizdir. Yerleşik düzene karşı Anadolu isyanının bayraktarlığını yapmanız bizlere büyük alan açtı. O nedenle size minnettarız. Düne kadar vali çocuğu vali, büyükelçi çocukları büyükelçi oluyordu. Nepotizm yerini adalete bıraktı. Siz bu makamların kapısını Anadolu insanına açtınız. Biz çizgisi olan, duruşu olan bir sivil toplum kuruluşuyuz. Yerel medyanın ve ulusal medyanın sorunlarının çözümü için uğraşı verirken ülkemizi ilgilendiren konularda yakından takip ediyoruz. Biz tarafız. Cumhuriyetten yana, bayraktan yana, demokrasiden yana tarafız. Tarafsız diyerek PKK haber sitelerine ödül verenler gibi değiliz. Biz tarafsız gazeteciyiz diyerek bu ülkenin dinine ve bayrağına hakaret edenler gibi değiliz. Son yıllarda ülkemizde yayın yapan yabancı medya kuruluşlarının amacı sadece medyada çoğuculuğu sağlamak değildir. Elbette çok sesli medya olmalıdır. Ancak bu yabancı medya kuruluşlarının bir amacı da ülkemizde kaos oluşturmaktır. Ayrıca kültürel erozyonu destekleyen bir strateji izliyorlar. Yeri gelmişken bir konuyu belirtmek istiyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Sadece öteki dediğimiz medyayı eleştirmek ya da uluslararası medyayı eleştirmek doğru değil. Bazı ulusal kanallarda kadın ve aile programları tam bir felaket. Bu programı izleyenler aileden soğuyorlar. Bu çarpık ilişkileri göz önüne sermenin kime ne faydası var? Bu yayınlar konusunda da gerekli düzenlemenin yapılmasını arzu ediyoruz.
Törende konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise şunları söyledi.
Anadolu Yayıncılar Federasyonu tarafından düzenlenen medya ödüllerinin 8.sinde bir kez daha sizlerle beraberiz.
Öncelikle bu güzel buluşmaya vesile olan herkese teşekkür ediyorum. Farklı kategorilerde ödüllerini takdim edeceğimiz kurumlarımızı ve medya mensubu arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. İlk olarak Anadolu Yayıncılar Derneği olarak bundan 14 yıl önce faaliyete başlayan kuruluşumuz aradan geçen süre zarfında büyüdü, serpildi. Maşallah ülkemizin dört bir köşesine dal budak saldı. Toplam 320 mahalli ve bölgesel radyoyu, televizyonu, gazeteyi, dergiyi bir araya getiren federasyonumuzun yoluna güçlenerek devam etmesinden memnuniyet duyuyorum. 2023 yılından itibaren Anadolu Yayıncılar Federasyonu olarak kurumsal kimliğini güçlendiren siz kardeşlerime başarılar diliyorum. Şunu burada evvel emirde vurgulamak istiyorum. Halktan yana ve halka karşı kendisini sorumlu hissederek yayıncılık yapan mahalli medyanın yerini başka hiçbir kurum alamaz ve dolduramaz.
Konuşmaların ardından medya mensuplarına ödülleri Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından verildi. Törende Altaş TV'den Semra Şimşek'in Köylü Kızı Semra programı, yılın yerel belgesel programı, Haber 61 TV'de yayımlanan Spor Gündemi programı ise yılın spor programı ödülünü aldı. Yılın yerel televizyonu kategorisinde TVA, yılın yerel televizyon yöneticisi kategorisinde ise Türk Haber kanalından Bahtiyar Ersoy ödüle layık görüldü. Yılın Yerel Medya Vefa Ödülü'nün Kanal 26'dan merhum İlhan Yalçın adına Yiğit Can Yalçın'a verildiği törende dayanışma ödülleri ise Aksu TV'den Cüneyt Beyit'e, Vuslat Anadolu TV'den Selahattin Bayrak'a, Gözde TV'den Mahmut Hallaç'a, HRT TV'den Ferit Şahin'e takdim edildi. Törende Yılın Yerel Radyosu ödülüne Tempo FM, Yılın Yerel Radyo Yöneticisi ödülüne Gün FM'den Fadime Akar, Yılın Yerel Gazetesi ödülüne Lider Gazetesi, Yılın Yerel Gazete Yöneticisi ödülüne ise Tarık Yılmaz layık görüldü.